Bilim insanları, uzayla ilgili çalışmalarına devam ederken, zaman zaman şaşırtıcı derecede gizemli bulgulara ulaşıyor. Gökbilimciler, Dünya'dan 60 milyon ışık yılı uzaklıktan gelen ve henüz kaynağı açıklanamayan bir radyo frekansı keşfettiklerini söylüyorlar. Batı Sydney Üniversitesi öğrencilerinden Joel Balzan, 60 milyon ışık yılı uzaklıkta açıklayamadıkları bir keşifte bulunduklarını söylüyor. 60 milyon ışık yılı uzaklıkta sarmal bir gökada olan NGC 2082'yi de içeren bir alanı gözlemleyen Balzan, burada bir radyo kaynağı keşfetmiş. Ekip, gelecek nesil radyo teleskoplarının buradaki anomaliyi anlamasını umuyor. Batı Sydney Üniversitesi'den Profesör Miroslav Filipovic, Balzan'ın bu keşfinin uzay çalışmaları için önemli bir adım olduğunu söyleyerek, burada yer alan güçlü emisyonların anlamını araştırmak için fazlasıyla heyecanlı olduklarını da ifade ediyor. Radyo frekansının kaynağının galaksi içindeki bir şey mi,